Güneşi hiç sevmiyorum. Soğuğu sev.
Abi üçlü iğne var mı?
Üçlü iğne, dörtlü var kardeşim.
Dörtlü. Bakabilir miyim? Yok abi, onlardan değil abi.
Nasıl bir iğne istiyorsun? Dörtlü.
Böyle üçlü çatallı.
Üçlü yok, onlardan yok. Kefal tutacaklar. Ben anladım. İbrahim Uzunoğlu. Ee, yaklaşık Galata Köprüsü'nde bin dokuz yüz doksan altıdan beri, İstanbul'a geldiğimden beri ilk defa denizi İstanbul'da gördüm. Bir Karadenizli olarak. Ee, denizi gördükten sonra denizdeki balık tutkusu başladı. Daha önceden köyde, derelerde, ırmaklarda tutuyorduk. Zonguldaklıyım bu arada. Zonguldak Devrek. Denize bizim ilçe uzak olduğu için denizi ilk kez İstanbul'da gördüm. Deniz tutkumuz böyle başladı açıkçası. Balık tutuyorum. Tuttuğum balığı satıyorum. Kalanını eve götürüyorum. Kendim yiyorum. Çoluk çocuğum yiyor. Ayrıyeten satıyorum. Ekmek paramı çıkartıyorum. Matbaacıyım. Ofset ustasıyım. Güzel de bir maaşım vardı ama artık mesleğimden bıktım. Ee, deniz bana özgürlüğümü hatırlatıyor. Balık tutmak zihnimi açıyor. İnsanlarla burada iç içe yaşıyorum. Daha güzel oluyor, seviyorum. Kafamı dinliyorum. Deniz insanın, benim böyle tamamen özgürüm bu an. Karışan yok. Yani patron yok. Zorla yapabileceğim bir iş yok. Canım isterse oturuyorum, canım isterse balık tutuyorum. Gittiğin işe sonuçta belirli bir saat var. Sabah sekiz, akşam yedi diyor. Benim burada saatim yok. Canım sıkılıyor, toplanıyorum, eve gidiyorum. Bakıyorum ekmek param çıktıysa yeter bugün diyorum. Allah'a şükür diyorum. Gidiyorum evime. O nedenle özgürüm. Ama normal bir işte çalışmış olsak bu özgürlüğümüz yok. Vallahi balık tutarken açıkçası pek bir şey hissetmiyorum. Kafam tamamen rahat. Yani dünyadan bağımsız yaşıyorum şu an. Öyle söyleyeyim. Ee, tamamen benim için özgürlük. Balık tutmak. Şu an gelenler genelde böyle baktığımız zaman işte baba oğul gelmiş. Kimisi çocuğunu getiriyor gezmeye. Ona hobi amaçlıyor. Yani hobiye alışsın diye. E, kimi insan dediğim gibi deniz insanın yani e, rahatlatır. Stresini alır, psikolojisini düzeltir. E, gece baktığım zaman ben burada yere geliyor otuz altı saat, kırk sekiz saat duruyorum. Gece aileler geliyor hava güzelken.
Yani burada tamamen hava sıcaklığına göre farklı ortamlarda olabiliyor aslında. Sadece balık amaçlı gelmeyenler de var yani. Sabır, ben sabırsız bir insanımdır. Ee, pek e, açıkçası onu söyleyeyim de e, niye sabırsızım? Balık konusunda sabırsızım. E, çünkü biz her zaman zaten balığımızı tutuyoruz ama bizi gören insanlar şöyle, biz tutuyoruz, onlar tutamayınca sabredemeyip gidiyorlar. Ama bizim sabrımız denizde pek yok yani açıkçası. O da biz sürekli tutabiliyoruz zaten bu balığı. Ama beklerken aklıma ne geliyor? Bazen evdeki çocuklar aklıma geliyor. Bazen lisedeki aşkım aklıma geliyor. Ee, bazen ne diyeyim, memleketteki özlem aklımıza geliyor. Bu şekilde yani. Beklenti, bir beklentimiz yok. Karnımız doyuyor, bizim için bu. Sonuç bu kadar. Beklenti yok. Burada bir beklentimiz yok. Sevdiğimiz iş, karnımızı doyuruyoruz. Bizim için yeterli. Tamamen psikolojim yerine geldi. O şekilde söyleyebilirim. Ee, rahat. Diyorum ya, bir karışanım yok. Çalışma saati diye bir şeyim yok. Artı ne diyeyim? Benim için hayat şartlarım daha güzel şu an eskisine göre. Daha az kazanıyorum ama eskisinden daha iyi şu an hayat şartları. En başta zorluğu, biz kışın en kötü hava şartlarında gece buradayız. Yani yere geliyor kar tipi fırtına. O havada biz mecburen buradayız. Niye? Çünkü balığımızı tutup ekmek paramızı çıkarmamız gerekiyor. En zor şartları bu balıkçılığın. Yani yere geldiğinde ellerimize sıcak çayı döküp böyle ellerimizin donduğunu hissedebiliyorsun. Yani o zaman sıcak çayı aldığımız zaman elimize dökülüyor, hissetmiyorsun yani ellerini artık donmuşsun. En zoru bizim için burada bu. İkincisi bazen işte bugün çok kalabalık, hava güzel olduğu için gördüğünüz gibi. Şu an balık tutamıyorum, normal insan geliş geçişi çok fazla. Bizim için zor olan bu. Geri kalan bir zorluğu yok. Buradaki Beyazıt Kulesi yeşil yandığı zaman hava yağmuru gösterir. Mavi ise hava normaldir. Geceleri yanar ışık, gündüz göremezsiniz şu an. Kırmızı yanarsa kar yağışlıdır. Unkapanı Köprüsü'nde ortada yeşil ışıklar yandığı zaman köprünün açılacağı anlamına gelir o gün. Yani bir sürü var. İşte hava durumunu burada bayrağa göre kendimiz belirleriz. Biz artık alıştığımız için buranın hava şartlarını bu şekilde. Hava durumuna bakıyoruz her zaman. Hava güneşliyse bizim için zaten güzel ama bugün Poyraz var. Onu işte nereden anlıyoruz? Bayrak Karadeniz'den rüzgar esiyor şu an. Oradan dolayı anlıyoruz. Şu an yağmur var mı akşam onu göremiyoruz. Işıklar şu an yanmadı.
Genelde her zaman iki taneyle gelirim. Her zaman iki olta yanımdadır. Biri büyük balık için, biri normal istavrit çapar için. Yani kendimizi yormama amaçlı. Akşamki kullandığımız oltalar ağır olduğu için kendimizi yoruyor. Gündüz de hafif olta kullanıyoruz ki çünkü burada yeri geliyor on iki saat duruyoruz, yeri geliyor üç gün duruyoruz. Kendimizi yormadan çalışmak için farklı oltalar önemli. Köprü üstü balıkçısı dışarıdan baktığın zaman aslında emekli demektir. Genelde bu işi yapanlar işte emekliler. Emekli maaşı yetmiyor adamın. Mecburen geliyor burada hem balık tutuyor hem biz gibi stresini atıyor. Artık evdeki teyzelerden mi kaçıyorlar onu da tam bilemem ama genelde emekliler. Köprü üstü balıkçısı onlar oluyor. Bir tekne alıp böyle işte kışın Karadeniz, yazın Ege, işte Eylül-Ekim ayı Ege'de çupra çok oluyor, akya oluyor. Onları tutmaya. Ee, kışın Karadeniz'e lüfere. Bizim hayalimiz bu, deniz. Marmara Denizi'nde şöyle söyleyeyim, hangi aydayız? Ekim, Ekim'deyiz. Ekim, Ekim ayındayız şu an. Ekim ayında işte yavaş yavaş istavrit başlıyor. Kasım'a girdiğimizde çinekop, hatta e, Ekim ayında şöyle hem palamut olur, hem istavrit olur, hem çinekop olur. O hava şartlarına göre değişir işte. Hava güzelken böyle gündüzleri istavrit bol olur. Akşamları bazen hava yumuşak havalarda palamut olur. Hava sert olduğunda çinekop, lüfer olur. Kasım ayında yine Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayına kadar çinekop, lüfer, sarı kanat. İşte kıyı kesimlerde zargana, kefal. Ee, Şubat ayında bizde mırmır çok olur burada. Mırmır tutarız. Levrek olur. Arada levrek tutarız. Balık çeşitimiz çok burada. Teknoloji, cep telefon, cep telefonları işte herkesin cebinde var. Arkadaş orada balık tutuyor şu an. Bir şey var mı diyor. Arada arıyoruz, soruyoruz veya o bizi arıyor buradan şunu tuttuk diye. Biz de ona göre oltamızı ona çeviriyoruz. Marmara'da büyük balık ne yazık ki pek artık kalmadı. E şimdi bir tane palamutu insan gördüğü zaman e, hiç tutmamış hayatında, gördüğün gibi çoğu acemi balıkçı. Ya ne oluyor? Adam hayatımda bir palamutla ben tutayım diye mecburen o da palamut peşinde koşuyor işte. Yani bu sonuç. Misal şöyle örnek vereyim. Palamut pazartesi günü akşam ilk tuttuk. İlk balık hatta pazartesi günü akşam o taraftan çıktı. Karaköy tarafından. E ne oldu şimdi? Onu e, genelde biz yapıyoruz zaten. E, bir canlı yayın açıyoruz veya Facebook gruplarında paylaşıyoruz şurada burada. E, gören insanlar palamut var diye geliyor. E, Salı günü daha boldu. E, çarşamba da biraz daha boldu. Perşembe derken işte perşembe günü ben zaten herkes çarşamba önce resim attım. İnsanlar dedim gelsin, hem dedim palamut tutsun. Hem dedim belki benim işlerim daha iyi olur. Biraz daha kazanır.
Ee, misal ben burada nasıl e, özgürlüğüm için duruyorum en ilk başta. Niye? Özgürüm, kimsem karışmıyor. Artı balığımı tutup ekmeğimi kazanmam. Adam ne yapıyor? Geliyor burada benim oltamı alıyor. Bir işte biraz oyalanıp balık tutayım mı diye soruyor. Yani bu benim oltam, sen bunu alıp oyalanırsan ben balık tutamam. Artı insan geçişleri görüyorsunuz. Dibimize kadar geçiyorlar yeri geliyor. E orada dört metrelik bir kaldırım var. Biraz geriden geçebilirler. Oltamıza çarpıp elimize iğnemizi batıran var. Çok yani bunlardan rahatsız oluyoruz ama onların da doğal hakkı yoldan geçmek ama yapacak bir şey yok. Yani açıkçası balıkla oynayabilir miyim diyen çok. Biz bu balığı canlı yaşatmak zorundayız ki insanlar görsün. Ölü balığı kimse almıyor bizden. Artı yem olarak satıyoruz bunları. Başka ne diyebilirim? Buradan işte görüyorsun karides. Yani bir insan karidesi tanımıyor olmayabilir yani. E, geliyor İstavrit, bunu herkes bilir. Herkesin sofrasında var sonuçta. Herkes yemiştir. Bu balığın cinsini soran var yani. İstavriti bilmeyen insan yoktur. E, işte çok var böyle garip insanlar çok var yani. Balığın yani sevilecek bir şey değil. Bu kuş değil, kedi değil, köpek değil. Bunu eline alıp sevemezsin. Orada suda yüzmesi gerekiyor bunun. Tabii ki öneririm. Niye öneririm? Şöyle denesinler. Bir gün evde hanımıyla tartıştıkları veya sevgilisiyle ayrıldıkları zamanlar denize oltasını alıp gelsinler. Akıllarından o e, çıkar gider. Moral bozukluğu, stres, üzüntü hiçbir şey hatırlamaz. Buraya geldiği zaman insan sadece kendisiyle özgür, baş başa. Sadece zihnin kalır aklında. Başka hiçbir şey yok. Zihin. Boş bir zihin yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir şey düşünmezsin burada.